Ben de kanadımı açayım, Mekke'ye doğru uçayım. Yüce dağları aşayım, varayım güzel Mekke'ye. Safa Merve'ye bir bakın, gönüllere ne de yakın. Safa Merve'ye bir bakın, gönüllere ne de yakın. Yolum Mekke'ye doğrudur, beni benimle bırakın. Yolum Mekke'ye doğrudur, beni benimle bırakın. Çağladı gönül pınarım, hep alev alev yanarım. Sönmedi gönülde narım, varayım güzel Mekke'ye. Safa Merve'ye bir bakın, gönüllere ne de yakın. Safa Merve'ye bir bakın, gönüllere ne de yakın. Yolum Mekke'ye doğrudur, beni benimle bırakın.